Yuh, bu kadar da geniş olmayın be kardeşim.
Bir zahmet telefona da bak ya.
Masum.
Unutmuş.
<laughs> Kıyamam.
Unutmuş.
Birazcık feminist tarafından konuşuyorsun gibi geliyor bana.
Hayır, bir tane.
Tansiyonun yükseldi. Bak şimdi tamam bir şey.
Evet, sinirleniyorum. Beni delirtmek mi istiyorsun?
Kapat dükkanı, biz mağaramıza <laughs> gidelim.
<laughs> Beni aradın, ulaşamadın. Bir arkadaşımla sinemaya gitmişim. Adı Hakkı. <chuckles> Birkaç saat bana ulaşamadın işte. Sonra açıyorum, diyorum ki ya ben arkadaşımla işte sinemadaydım. Aradığını duymamışım. Ne yaparsın?
Seninle tabii ki de böyle bir oyun oynamayacağım. <laughs>
<chuckles> Ne?
Sen <laughs> bana aldatmak mıdır oyununu oynayalım dedin.
<chuckles> Bölüm bitti bu kadar.
Ben birazcık girdim baktım. Soruları inceledim. Ve hep şu şekilde izledim. Aldatmaktır. Aldatmak. <laughs> Yuh, bu kadar da geniş olmayın be kardeşim falan. <laughs> Böyle olunca dedim ki acaba mı? <laughs> Biz bu soruları sıralasak da kendi aramızda yüzde kaç aldatmaktır şeklinde bir sıralama mı yapsak?
Olabilir. Bir influencer kızda gördüm. Eşine soruyordu. Karşı cinsten biri ona sevgilin var mı diye sormuş. O da unutmuş o anda. Evli diye. <chuckles> Evli olduğu için sevgilim yok demiş. Yani evli ya, sevgilisi yok diye düşünmüş. Sen bu konuyla ilgili ne düşünüyorsun? <chuckles>
Sevgilisi yok diye düşünmüş ama evliyim de dememiş yani, değil mi? Masum.
Unutmuş.
<laughs> Kıyamam.
Unutmuş. Onu da unutmuş.
<laughs> Şimdi bunları sıralayacağız mı biz?
<chuckles>
<laughs> Hepsini ilk önce bire yazıyormuşum falan.
Sıralayacağız.
<laughs> Sonra yerlerine yerleştiririz artık. Tamam.
Sevgiliye uyuyorum deyip başkasıyla sabaha kadar sohbet etmek.
Karşı cinsten mi bu kişi?
Fark etmez.
Bence şöyle fark eder.
Fark etmez.
Şöyle fark eder. Yakın arkadaşıyla konuşuyordur mesela. Hem cinstir. İlişki için kötü bir durum ama aldatmak mı bilemedim. Karşı cinsse %1 milyon sabaha kadar aldatmak da.
Aldatmak çünkü yalan var işin içinde. Yalan söylüyorsun, aldatıyorsun onu yani.
Anladım.
Kandırıyorsun. Her türlü aldat. <chuckles> Ha, bu mesela bana de ki beni rahatsız etme, arkadaşımla görüşürüm.
He, öyle tabii canım.
Sabaha kadar istersen konuş yani, bu problem değil. Ama işte türlü yalanlar çevirip de işte uyumuyorum arkadan dünyanın dolabını çevirmek hoş değil.
Ya tabii ki. Bir de işte muhtemelen toksik bir ilişki. Yani belki de şimdi
Onu ben bilemem. Belki de yalancı. Belki de yalan söylemeyi seven birisi.
hayır şöyle bir şey. Diyelim ki bir sıkıntı yok. Yani karşı cins değil, arkadaşıyla görüşecek. Sevgilisine niye söylemesin? Söylememesinin altında bir sebep var.
Bilemezsin. <chuckles> Bilemezsin yani. Nereden insanlara hemen toksik moksik diyorsun?
Tamam, bilemediğim için yorum yapıyorum.
Belki de onun sevgilisine bunu açıklamak istemiyor. Bununla uğraşmak istemiyor. Yalan söylüyor yani. Kolayına geliyor yalan söylemek. Bazı insanların huyu. Bilemezsin. Hemen karşı tarafı suçlattırmam lan. Kalemim kırıldı.
Masamızı kırma.
<chuckles> Kalemim kırdım.
<laughs> Kalemimi mi kırdın? Kalemimi kırdın mı?
Kalemi kırdım. Karşı cinsten birinin storiesine alev atması. Bu bana herhalde. Parmaklarını kırarım.
<laughs> Söyleyeceklerim bu kadar. Tabii ki aldatmak.
Ya tabii ki de aldatmak. Bu arada bence zaten sayacakların hepsi aldatmak yani. Ama <laughs> ben <laughs> burada ne derece aldatmak olduğunu konuşalım <laughs> istiyorum.
Ne derece al? <laughs> Bence hepsi %100. Telefonunda flört uygulaması var ama kullanmıyor.
Hmm. Şey gibi hani bu kredi kartı dursun bir gün lazım olur diye. <laughs> Niye yüklü peki, şey mi? Telefonda yüklü olarak mı gelmiş? <laughs> Ne bu?
Çok kötü ya.
<laughs>
Yani aldatmak mı değil ama güvensizlik.
Aldatmaya hazırlık.
Güvensizlik yani. Hiç gerek yok.
Bir gün lazım olur.
Ne gerek var? Sarhoşken başkasıyla öpüşme. <laughs> Yok ya değil. Aldatmak değil. <laughs> Ne olmuş ki?
Seni bizim evde, bizim yatağımızda başka bir kadınla beraber gördüm.
Niye seni aldattığımı düşündün öyle?
Kapat dükkanı, biz mağaramıza gidelim.
Mağara turu. Eskiden hoşlandığım birine ben eskiden senden hoşlanıyordum demek.
Anladım. Şansını deniyor. Karşıdan aldığı tepkiye göre ya diyecek ki benim zaten ilişkim var ya da diyecek ki sana gelebilirim.
Her an.
<laughs> Kapılar açık.
<laughs> Uyurken karşı cinsten birinin adını sayıklaması.
Nasıl sayıkladığına göre değişebilir belki. Patronu da olabilir. <laughs> Allah senin belanı versin.
Hadi Ayşe. Hadi kızım ayrıl gel. Ayrıl gel Ayşe. Hadi kızım. Hadi Ayşe.
Yani.
<laughs> Yani nasıl sayıkladığı falan önemli bence bunlar.
Evet, kim olduğu çok önemli. Sayıkladı. <laughs> Peki. Çok güzelsin ya da yakışıklısın diyen birine teşekkür edip gülümsemek.
Hmm. Yani işte biraz ortamına göre de değişir. Sakıncalı bir soru. Ama
Ne diyecek ya? Çok güzelsin, Allah seni kahretsin mi diyecek?
heh, teşekkür ederim deyip resmi bir gülümsemeyle o durumu geçiştirecek. Burada gülümsemenin çeşidi bile çok önemli bak gerçekten. Orada işveli bir gülümseme, evet, <laughs> bir davetkar bakış.
<laughs> Ya.
<laughs> Bunlar önemli.
Bir boş bakış, yarım gülüş.
Ama bir resmi sınır çizip teşekkür ederim deyip yoluna devam etmesiyle ikisi arasında çok fark var.
Doğru dedin. Karşı cinsten birine sevgilimle mutlu değilim demek.
Beni mutlu eder misin? <laughs> Başka bir <laughs> Did you mean?
Hadi beni mutlu et.
<laughs> Bunu mu demek istediniz?
<laughs> Başta sorduğum soruyu tekrar sorayım o zaman. Sorayım mı Hakkı? Hakkı'yla sinema. <laughs>
<laughs> Sor.
Bunu yine az önce söylediğim influencer'dan gördüm. Diyor ki ben işten çıktım. Hakkı'yla sinemaya gittim. Sen beni aradın aradın, ben bir türlü duymadım. Seni de aramayı unutmuşum. Sonra film bittikten sonra ben sana diyorum ki Hakkı'yla sinemadayız.
Sana da haber vermeyi unutmuşum.
Edepsiz bir teklif aldım. Ben de bu edepsiz teklife gittim. İcabet ettim.
Şimdi <laughs> cümle başından sona o kadar falso ki. Yani <laughs> hakkıyla bir yere gitmiş olmasından mı tut, kocasına mı işte sevgilisine mi haber vermemesinden tut, telefona bakmamasından mı tut. Yani burada 3 defa falan aldatmış gibi. <laughs> Yani anladın mı? <laughs> O yüzden sana videonun başına buna cevap vermeyeceğim dedim ama başkası üzerinden sorunca yani 3 defa aldatmak var bence bu cümlenin içinde.
Anladım.
<laughs>
Bence de aldatmak tabii ki. Tabii ki yani. Bir zahmet telefona da bak ya. <laughs> O zaman sıralıyorum. Herkes hazırsa.
Kılıcımı çekiyorum.
<laughs> Çekiyorum.
<laughs> Evet, şimdi söyle bakalım. Bire ne yazdın?
Öpüşmek tabii ki.
%100 öpüşmek. <laughs> Tebrikler.
Tabii ki yani. <laughs> Yok ya.
İkinci sırada ne var?
Ay ağzıma düşmüş bir anda. <laughs> Sevgilim yok.
Oha, 2'de 2 sevgilim yok. Çok iyi. Bu arada ben hani o kadar çok birbiriyle eşdeğer gördüğüm şey var ki belki farklı çıkar diye düşünmüştüm. 2'de 2 gidiyor. Üçüncü.
Karşı cinsten birine mutlu değilim demesi.
He, ben onu 4'e yazmışım. Üçüncü sırada eskiden senden hoşlanıyorum yazmışım. Yani çok evet birbirine yakın şeyler zaten. 4'te ne var sende?
Başkasıyla sohbet. Uyuyorum deyip biriyle sohbet etmek.
Yani sabaha kadar başkasıyla sohbet etmek. O bende biraz daha arkada. Dördü ben söyledim zaten. Sevgilimle mutlu değilim demesi. 5.
Alev atması.
Ben flört uygulaması demişim. Hazırda bekliyor adam yani. <laughs> Aldatmamış ama <laughs> aldata yazmış yani adam.
Öyle her an aldatabilirim.
<laughs> 6.
İşte hoşlanıyorum demesi.
Tamam. Ben onu zaten 3'e yazmıştım. 6'ya ben sabaha kadar başkasıyla sohbet etmesi dedim.
Flört uygulaması dedim ben de 7'ye.
7 flört uygulaması. Ben 7'ye Hakkı'yı yazdım. Hakkı'yla <laughs> sinemaya gitmek.
Hakkı'dan hoşlanmadık.
<laughs> Evet, Hakkı'ları sevmeyiz. 8 ne yazdım?
İsmini sayıklaması birinin.
He, 8'de benim alev atmak var. <laughs> Hemen arkasında 9'da sayıklamak var bende. 9'a ne yazdım?
Hakkı.
<laughs> Ben 9'a başkasının adını sayıklamak yazmışım.
Allah Allah. Yani 9. sırada bu senin için.
Ama işte diyorum ya, burada sayıklamak deyince birazcık şüpheli yani. Ne olduğu belli değil. Ne için sayıklıyor, neyi sayıklıyor bilemiyoruz.
Uykusunda bu arada.
<laughs> Rüyasına girmeden bilemeyiz. <laughs> 10.
Hiç önemli değil.
sırada ne var? <laughs>
<laughs> Güzelsin demesi. Birinin güzelsin demesi.
Evet, ben de 10. sıraya güzelsin yazdım. <laughs>
Uzun ilişkinin sırrı.
Bu programı böyle akışına bakarken, işte bölüm bölüm yazarken şeyi fark ettim. Yani bugün aldatmanın 50 tonunu konuşacağız gerçekten. <laughs> Farklı açılardan gerçekten hepsi aldatmak üzerine çıkan bir bölüm olmuş gibi oldu. Şimdi şöyle bir konu konuşacağız. 19 yaşında evlenen bir çift. Evlendikleri zaman bir planlama yapıyorlar, hayat planlaması ve 30 yaşımıza geldiğimizde bir çocuk sahibi olalım diye düşünüyorlar. Böyle bir hayal kuruyorlar. Şu an 32 yaşındalar ve son 2 yıldır kadın diyor ki ben şu an kariyerimin zirvesindeyim. Çocuk işini biraz daha erteleyelim. Ama adam için planlamada herhangi bir değişiklik yok. O hala hayalinde olduğu gibi olsun istiyor. 30 yaşında bir çocuk yapma sözü almış ve 2 yıldır da eşinin kendisini oyaladığını düşünüyor. Böyle bir sıkıntı yaşıyor. Bu konuyu birkaç farklı açıdan konuşalım istiyorum aslında. İlk önce 19 yaşında bir evlilik yaşamışlar. Belki bu sıkıntıların da bir sebebi bu da olabilir. O yüzden sana önce sormak istiyorum. Erken yaşta evlilikle ilgili ne düşünüyorsun?
<chuckles> Ben alayım bütün şeyi üstüme. <chuckles> Ben doğru bulmuyorum. Kabul etmiyorum. <chuckles> Bence 30 yaşından sonra gerçekten insanın karakteri oturuyor. Daha doğrusu belli bir yaştan sonra insanın karakteri oturuyor ve daha önce sevdiği veya katlanabildiği şeylere katlanamaz hale geliyor. O yüzden belli bir yaşı geçirip sonrasında evlenmek bana daha mantıklı geliyor. 19 çok erken bir yaş çünkü daha hayatın ne olduğunu bilmiyorsun yani. Ki yine de bak evlenmişler 19 yaşında, işte 30 yaşlarında yine birlikteler. Bu güzel bir şey aslında yani.
Tabii.
Bunu başarabilen az sayıda çift var. Ama dediğim gibi 19 yaşında bu kız bu kararı verdi ama 30 yaşında değişebilir. Bunu suçlayamayız yani. Kararı da değişir, ilişkilerinin seyri de değişir, her şey değişebilir yani.
19 yaş gerçekten özellikle günümüzde baktığımız zaman artık insanlar çocuk. 19 yaşındaki insanlar çocuk. Kendi yaşımda da bakıyorum hani 19 yaşındayken nasıl biriydim? Ben evleneceğim yaşa kadar bile hatta hep şeyi düşünüyordum. Gerçekten evlenecek olgunluğa geldim mi? Çünkü bu büyük bir sorumluluk. Sonuçta ben kendi yaptığım hatalardan kendim sorumluyum ama evlendikten sonra artık yaptığım hatalardan hani sen de etkileniyorsun ya. Bu gerçekten çok büyük bir sorumluluk. O yüzden bu sorumluluğu 19 yaşında almak gerçekten yanlış. Bu birazcık da kişiye göre de değişebilir tabii ki. Eskiden insanlara bakıyorsun 19 yaşında gerçekten yetişkinlermiş. Ama özellikle günümüzde bence 19 yaş çok erken gibi geliyor bana.
Bence de. Yani bizim jenerasyon da bence çok erken yani.
Tabii canım.
19 yaş ben hatırlıyorum çok küçük oluyorsun ya. Hiçbir şey bilmiyorsun yani.
Aynen öyle. Yani hangimiz 19 yaşında verdiğimiz kararı şu an destekliyoruz ki? Vardır illaki. Yani <laughs> ama değiştik sonuçta. Fikirlerimiz değişti, büyüdük, farklı şeyler düşünmeye başladık. Bu konuda değişebilir yani insan.
O yüzden evet 19 yaşında düşündüğü şeyi belki 32 yaşında düşünmüyor olabilir. Belki erken evlenmeselerdi böyle bir problemleri de olmayacaktı. Ama burada evet kadın haklı, adam suçlu da diyemeyiz.
Diyemeyiz.
O da bir hayal kurmuş ve hala da o hayalin peşinde. Belki o olgunluğa erişmişti 19 yaşında ve verdiği kararın hala arkasında. Bu da çok büyük bir sıkıntı aslında.
Ya, bu konuyu çocuk üzerinden değil, farklı bir şey üzerinden konuşuyor olsaydık ben farklı şekilde bunu savunabilirdim. Kararı değişmiştir, başka bir şeydir. Olabilir, bunu savunabiliriz, yine haklı görebilirdik. Tek sıkıntı işte zaman geçiyor, maalesef işte fizyolojik sıkıntılar başlıyor. Yani hani bu iki tarafı çok etkileyen bir karar. Yani kariyerimde ben farklı noktaya geleceğim diyebilir, çok haklı. Ama işte birçok parametreden oluşuyor ya bu durum. Adam sonrasında istese de çocuk sahibi olamayabilir vesaire vesaire ve bunlar hani gerçekten hayatı ciddi etkileyen kararlar. O yüzden ikisini de haklı ne haksız bulabildim.
Dediğin gibi
İkisine de üzüldüm yani açıkçası.
aynen öyle. Çok hassas bir konu. Bu konuyu okuyunca aklıma şöyle bir şey de geldi. Bazen insanlar bulunduğu durumun içerisindeyken, böyle bir koşuşturma içindeyken insan bir adım geri çekilip kendi hayatına bakamıyor. Burada da şeyi düşündüm yani. Kadın evet bir kariyer planı içerisinde. Belki böyle bir hayali vardır ve bunu uygulamasında hiçbir sıkıntı yok. Bahsettiğim şey bundan çok bağımsız bir şey. Ama gerçekten böyle bir hayali var mı? Bunu 10 yıl sonra düşündüğü zaman, 20 yıl sonra düşündüğü zaman gerçekten iyi ki bu kariyerimin peşinden gitmişim diyecek mi kısmında ben bir soru işareti
Belki de diyecek. Belki de çocuk sahibi olma fikrini komple bırakacak. Yani insanların gelecekte ne düşüneceğini bilemeyiz ki.
bilemeyiz. Yok, demek istediğim şey şu. Ben gelecekte ne düşüneceğini şu an karar versin demek istemiyorum. Ama zaten diyorum ya, o an bir koşuşturmanın içindeyken insan ne yaptığını farkına varmıyor. Ama bir adım geri çekilip hayatına baktığı zaman gerçekten şunu merak ediyorum. Mesela o kadının da 30 yaşında bir çocuk sahibi olma hayali vardı da bir iş uğruna bunu erteliyor mu? Bu kısım
İş uğruna diye düşünmemek gerekiyor bak. Bu insanlar 19 yaşında evlenmişler, tamam işte kendilerine ait belki bir hayat oluşturdular. Belki kadın çok sonradan bu hayatı oluşturabildi, işte evlilikti bilmem neydi. Yani çünkü kadınlar kendilerini çok erteliyor böyle durumlarda. Belki çok sonradan iş hayatına atıldı, tam istediği ivmeyi yakaladı. Belki hep hayatında olmasını istediği şey bu işti. Bilemezsin ki.
buna çok okeyim. Şey demiyorum işte.
Yani ille de sözünü kestim ama ille de bir insan diyeyim, kadın olmasına gerek yok. 10 yıl sonra çocuğum olmadı diye perperişan olmasına gerek yok yani.
Yok, demek istediğim tamamen bundan bağımsız aslında. Dediğin şeylerin hepsini de destekliyorum yani. Bir kariyer hayalin vardır. Bunun peşinden git zaten. Veya çocuk istemiyor olabilirsin.
Evet.
Bununla ilgili en ufak bir problem yok.
Sonradan fikri değişmiş olabilir.
Evet, benim düşündüğüm şey şu. Belki de çocuk isteme fikrinden vazgeçmedi. İçinde bulunduğu durumu çok farkında mı değil acaba? Çünkü bazen bu durumları yaşayabiliyoruz. Mesela bir şey için çok çaba sarf ediyoruz. Çok uğraşıyoruz. Ve geriye çekilip baktığımızda diyoruz ki ben bunun için niye bu kadar çaba sarf ettim? Boşuna gidiyor.
Ben kendi üzerimden örnek vererek söyleyeyim. Mesela üzerinde uğraştığın şey kansere çare bulmayacaksa ya da ne bileyim hani 50 yıl sonra da işte şunu da Furkan yaptı demeyeceklerse, daha yaşamdan örnekler vereyim. Eğer gerçekten bu kariyer dediğin şey sana sadece birkaç bin lira para kazandırıp belki arabanı yenileyebileceğin ya da daha iyi bir evde oturacağın bir şeyse ve bu amaç uğruna hayalini kurduğun şeyi erteliyorsan bu sakıncalı olabilir. Bundan bahsediyorum. Yoksa tabii ki hiç bir problem yok yani. Bir insan bir yerde yönetici olmak istiyordur. Bunun için hedef koymuştur ve o hedef uğruna bazı şeylerden vazgeçiyordur. Bunu önceliğine almıştır ama. Bundan sonrasında pişmanlık duymayacaksa bir sıkıntı yok. Bir değer katmıyorsa sonuçta hepimizin yaptığı şey zamanını para karşılığında satmaya dönüyor düşündüğümüz zaman. Ve hiçbir zaman aslında paradan daha değersiz bir şey değil. Çok karsız bir iş yapıyoruz baktığımızda.
Belki senin için işte zamanımızı satıyoruz vesaire diye düşündüğün şeyler aslında o kadın için öyle değil. Belki de o kadın şu anda işini kendiyle özdeşleştirdi, anladın mı? Senin için bu kadar önemli gibi görünen işte sen fedakarlık yapılması gereken vesaire şeyi çocuk olduğunu düşünüyorsun. O da şu an inanılmaz emek veriyor işine. Bir yerlere geliyor, gelmek istiyor, bunun için çaba gösteriyor ve bu işte çocuk yaptım demek ne demek? İşte bir sene hamile kaldım, bir sene doğurdum, bilmem kaç sene çocuğu büyüttüm. Ne yaptı? Şu anda inşa ettiği şeyi yıkmış olması gerekecek. O da bunu istemeyebilir veya gerçekte istediği şey bu olabilir. Bunu bilemeyiz kesinlikle. O yüzden hani onun şu anda yaptığı şeyi de çok küçümsememek gerekiyor diyeyim.
Kimsenin yaptığı işi küçümsemekle ilgili en ufak bir şeyim yok. Yani insan en basit elinde bardak var diye söylüyorum. Bir bardak yapıp da satıyor olabilir ve bu çok önemli bir iş de olabilir onun için.
Öyle.
Belki satışlarını arttırmak için bir kariyer planı vardır. Bugün 10.000 tane satıyordur, 1 milyon satma gibi bir hedefi vardır. Bunun için uğraşıyordur. En ufak bir problemim yok. Hayali buysa bunun peşinden gitsin.
Bu kadın işte şey ne yapacağım çocuk da istiyorum ama işte işimi de bir türlü bırakamıyorum gibi bir yerde değil ki. Kadın kariyerime devam etmek istiyorum diyor. Bu kadar.
Bu hayatta bir şey <laughs> şey öyle bir anlattın ki böyle şey gibi hissettim.
Bu kadar basit.
Ya ben bazen bir hafta içerisinde kariyer planımla ilgili, hayatımla ilgili 3 farklı karar verip üçünü de uygulamadığım oluyor. Tek demek istediğim şey şu. Gerçekten hayali farklı bir şeyse kariyer adı altında yaptığı şeyle hayalini erteliyorsa kısmındayım ben. Bunu 5 yıl sonra düşünüp ben işte basit bir iş için kendi hayalimi erteledim demesin diye söylüyorum. Bir adım geriye çekilip kendi hayatına baksın. Eğer gerçekten hayali kariyer yapmaksa zaten yapsın.
30 yaşında bir kadın, yani bizim içgüdülerimiz hani sizden daha farklı.
Ben 33 yaşındayım. Ben 33 yaşındayım ve verdiğim kararların arkasında duramayabiliyorum.
Tamam bak sen erkeksin.
Fikirlerim değişebiliyor.
Hayatım bak ya ben seni anlayabiliyorum ama bir kadın bunu hisseder.
Yanlış kararlar verebiliyorum.
Ben şu anda çocuk istiyorum ya da istemiyorum. Bunun kararını verebilir. Yani bununla ilgili bir aksiyon alabilir. Ben bu arada demiyorum ki kadın istemiyorsa istemesin.
İşte adam da ne hali varsa görsün. Böyle bir şeyden bahsetmiyorum. Bu tamamen iki taraflı bir şey ya. Yani ne yapmak gerekiyor? İşte yollarını belirlemeleri gerekiyor. Kadın diyecek ki belki ben 5 yıl sonra isteyeceğim çocuk. O zaman ona göre bir tedavi planı oluşturmaları gerekiyor vesaire vesaire. Fizyolojik olarak da bunu sağlamaları gerekiyor. Ben buna okeyim.
Tansiyonun yükseldi. Bak şimdi tamam, bir şey söyleyebilir miyim?
Evet, sinirleniyorum ben. Söyleme ya. Bak söyleme söyleme.
Yok, bir şey söyleyeceğim. Tamam, bir şey söyleyeceğim.
Kadının böyle bir hayali. Beni delirtmek mi istiyorsun?
<laughs> Tamam, bir sakin ol. Şimdi birazcık feminist tarafından konuşuyorsun gibi geliyor bana.
Hayır bir tanem bak.
Bir şey söyleyeceğim. Tamam, okey. Bak şimdi. <laughs>
Ben şu anda sadece kadına hak vermiyorum. Yani yaptığı şey %100 doğru demiyorum. Diyorum ki 19 yaşında bir genç kızın verdiği kararla 30 yaşındaki bir kadının verdiği karar arasında bir uçurum vardır. Ama bu demek değildir ki sen bana işte çocuk sahibi olacağım dedin, benimle evlendin. Sonra bana diyorsun ki ben çocuk istemiyorum. Sen ne halin varsa gör ya. Bu böyle bir şey değil. Bu tamamen iki kişinin hayatını birebir etkileyen bir şey. Yani çocuk gibi bir şeyden bahsediyoruz. Çok büyük bir sorumluluk. Kadının da kararını verip adamı oyalamaması gerekiyor. Ben zaten en başından beri böyle düşünüyorum. Ama benim söylemek istediğim farklıydı. Yani kadın çocuk hayali var ama işte hani işinden dolayı bunu yapmıyor değil. Kadın bunu önceliklendirmiş. Ben sana bunu anlatmak istedim.
Ben 3 aşağı 5 yukarı aynı şeyleri düşündüğümüzü düşünüyorum. Aslında izlediğimiz zaman belki de çok farklı şeyler konuşmadık. Ben sadece farklı bir bakış açısı katmak istedim.
Evet. Biliyorum.
<laughs> Umarım onlar da tabii ki orta yolu bulur ve mutlu olurlar.
Umarım.
<laughs> Bu arada bu insanlar Türk değil. Keşke böyle o kadar konuştuk, çabaladık. <laughs> İzleme ihtimalleri olsaydı ama. <laughs>
<laughs> Ben burada perişan oldum ya.
Bir aldanmak ve aldatmak üzerine konumuzu da bitirdiğimize göre <laughs> şimdi yenisini anlatıyorum.
Evet lütfen. Ben de bittim. <laughs> Ne? Gerçekten mi?
<laughs> Evet, bu farklı bir açıdan. Biraz dolandırıcılıkla ilgili bir şeylerden bahsedeceğiz. Eyfel Kulesi 1988 mi 89 mu o civarda bir tarihlerde yapılıyor ve yapılırkenki amacı 20 yıl kadar kalsın sonra kaldıracağız diye. Aslında günümüze kadar gelmesi planlanmıyor. Ve 20 yıl kadar sonra da gerçekten bakım maliyetleri falan çok artıyor ve Eyfel Kulesi'ni ne yapacağız diye hükümet konuşmaya başlıyor. Bu konular gazetelere yansıyor. Gazetelerde acaba işte Eyfel Kulesi satılacak mı gibi haberler çıkıyor. Ve Victor Lustig isminde bir adam bu haberi okurken bir şimşek çakıyor ve acaba diyor Eyfel Kulesi'ni ben mi satsam? <laughs> Victor aslında dışarıdan bakıldığı zaman çok donanımlı, 5 dil bilen, işte iyi giyinen bir insan ve kimsenin dolandırıcı olduğunu düşünmeyeceği bir insan. Bununla ilgili uzun bir plan yapıyor. Büyük otellerde ofisler kiralıyor. O dönemde de hükümet toplantıları büyük otellerde yapılırmış. Buna uydurmaya çalışıyor sistemi ve devlet belgelerini kopyalıyor. Büyük hurdacılarla bağlantı kurmaya başlıyor. Eyfel Kulesi'ni size satalım diye bir hurdacıyla toplantı yapıyor. Hurdacının aslında çok kafasına yatmıyor. Eve gidiyor, eşiyle konuşuyor. Eşi diyor ki Eyfel Kulesi satılır mı, saçmalama. Burada bir dolandırıcılık işi olabilir. Adam da kafasına soru işaretleri oluşuyor.
Yalnız Victor bu durumu fark ediyor ve zekice bir hamle daha yapıyor. Adama diyor ki ben devlet memuruyum. Bu işte biliyorsun çok büyük bir iş. Sana yardımcı olurum. Bu ihaleyi sana veririz. Ama bana belli bir miktar para ödemen gerekiyor diyor. Ve rüşvet istiyor. Rüşvet isteyince adam ikna oluyor. Diyor ki bu adam rüşvet istediğine göre <laughs> demek ki parayı kendisine almayacak, benden çünkü para istiyor diye düşünüp adama hem rüşvet veriyor hem Eyfel Kulesi'nin parasını veriyor ve kısa bir süre sonra dolandırıldığını fark ediyor.
Evet.
Ancak dolandırıcılıktan adam o kadar utanıyor ki polise bile gitmiyor. Şikayette bile bulunmuyor ve Victor önce başka ülkeye geçiyor ama bakıyor ki hakkında herhangi bir aranma yok, bir şikayet yok, geri ülkeye dönüyor. Ve Eyfel Kulesi'ni tekrar satmaya çalışıyor. <laughs> Tekrar bir adam buluyor. Aynı oyunu oynuyor ve Eyfel Kulesi'ni ikinci kez satıyor. Ancak bu seferki adam koşa koşa polise gidiyor, şikayet ediyor. Victor çoktan Amerika'ya geçmiş bulunuyor. Yakalanmıyor ama adam iki defa Eyfel Kulesi'ni satmış oluyor artık. Hikayeyi okuduktan sonra bir de bu bizim yorumlarda vardır ya, elimde çok temiz bir Boğaz Köprüsü var, <laughs> almak isteyen var mı diye. Ben dedim ki kesin bizden biri buna benzer bir şey yapmıştır. İsmini daha önce duyduğum ama hikayesini bilmediğim Sülün Osman isminde birini buldum. Biliyor musun Sülün Osman'ı? Zamanında İstanbul'da birçok yeri Anadolu'nun insanlarına satmış. İlk başta şöyle bir hikaye var. Galata Köprüsü'nün başına geçiyor. Orada gözüne birini kestiriyor. Adama işte yanaşıyor, diyor ki o zamanlar tabii Galata Köprüsü'nden geçmek ücretliymiş. Girişinden para alınıyormuş. Görüyor musun diyor, ne kadar çok para kazanıyorum. Ama artık bu işlerle uğraşacak halim yok ve devretmek istiyorum diyor. <laughs> Ve <laughs> adam diyor ki ben almak istiyorum. Hani bakıyor ki sıra var Galata Köprüsü'nden işte binlerce insan geçiyor falan. Satın almak istiyor. Tamam diyor, sana satayım diyor. O da Galata Köprüsü'nü bu şekilde satıyor. Bir de bir rivayet var. Bunun gerçekliği belli değil ama Victor Lustig yakalandığı zaman üzerinden bir kağıt çıkıyor ve kağıtta şöyle yazıyor. İnsanlar ne kadar zeki olursa olsun onları dolandırmak için sadece açgözlülüklerini oynamak yeterlidir. <laughs> Bir programımızın daha sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.